Merhaba, ich bin schneller als du. Ben senden daha hızlıyım. Birbirine eşit olmayan iki şeyi kıyaslarken als kelimesini kullanıyoruz. Peki cümleyi nasıl oluşturuyoruz? Ich bin schnell, ben hızlıyım demek. Schneller, daha hızlıyım. Yani komparatif formu kullandık. Ich bin schneller, daha hızlıyım. Peki neyden veya kimden daha hızlıyım? Als diyoruz. Şundan. Söylüyoruz kimden? Du, senden. Ben daha hızlıyım senden. Bir örnek daha yapalım. Meine Aufgabe ist einfacher als deine. Benim görevim daha kolay. Peki neyden daha kolay? Als deine Aufgabe. Yani senin Aufgabenden, ama iki kere Aufgabe dememek için deine demiş, kısa kesmiş. Benim görevim daha kolay seninkinden. Şimdi sıra sende. Bu cümlenin Türkçesini yorumlara yaz.